Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Akinator oynayacağız. Bugün sizlerle beraber bu adam zihnimizi okuduğumuzu yani söylüyormuş. Eğer bu arada bu videoya yedi like gelirse akıllı çay bardağı oynayacağım. Onu da bir yapmak isteyeceğim. Şu anda yok, tek sonra oynayalım. Şu anda kimi soralım? Benim aklıma Recep İvedik sormak geldi. Recep İvedik soracağız. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin YouTuber mu? Hayır. Karakterin otuz yaşından üstü mü? Bilmiyorum. Karakterin daha önce bir dizi veya film oynadı mı? Recep İvedik filmde oynadı. Süper güçleri var mı? Osturmak süper güç sayılıyorsa hayır. Sayılmıyordur. Karakterin silah ile mi savaşır? Hayır. Karakterin oynadığı dizi sona mı erdi? Belki ermiştir. Bilmiyorum. Hayır. Karakterin çok mu kilolu? Evet. Karakterin Recep İvedik'te oynadı mı? Evet. Karakterin köpeği var mı? Hayır. Karakterin kaşları birleşik mi? Karakterin altın portakal kazandı mı? Hayır, bilmiyorum. Doğru bildi lan. Oğlum nasıl bildi lan? Recep İvedik'e nereden bağladın? Doğru. Neyse. Reklam çıktı ya. Reklam çıktı az önce, özür dilerim. Hemen yeni soracağımız karakteri düşünelim. Yeni soracağımız karakter ne olsun? Kendimi soracağım. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Karakterin yabancı mı? Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. Karakterin küfür eder mi? Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Hayır. Karakterin Roblox'la ilgisi var mı? Roblox'la ilgili birazcık var. Herhalde yazalım. Karakterin çocuk mu? Evet. Karakterin seni tanıyor mu? Evet. Karakterin kuzeni mi? Hayır. Karakterin adı senin adınla aynı mı? Karakterin YouTuber mu? Evet. Karakterin bir kız çocuğu mu? Çocuk mu? Hayır. Karakterin burcu karakter terazi burcu mu? Hayır. Aman evet dedim. Karakterin o karakterin estetik ameliyat geçirmiş midir? Hayır. Karakterin Şanlıurfalı mı? Hayır. Karakterin motosikleti var mı? Hayır. Karakterin elinin üzerinde dövme var mı? Hayır. Karakterin Suudi Arabistan'da mı yaşamakta? Hayır. Karakterin hiç tövbe tövbe hayır. Karakterin hiç Marmarisli mi? Hayır. Karakterin yok. Ben o kadar büyük değilim. O benim YouTube kanalımın ismi bu değil. Bunu hayır. Bilemedim. Devam edelim. Karakterin YouTube'dan mı? Evet. Karakterin senin aynı evde mi yaşıyor? Evet. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin Azerbaycan'da mı yaşıyor? Hayır. Karakterin YouTube oyun kanalı var mı? Var.
Ben gizemli oyuncu değilim. Hayır. Etme benimle de. Bilemedi zaten. Neyse. Bizi bilemedi zaten. Bileceğini çok sanmıyordum. Hmm, şimdi kimi soralım diye düşünüyorum. Ee, ben mi düşünüp geleyim arkadaşlar. Ona hi- hiç kimsenin bilemeyeceği bir şey soracağım. Ona Sherlock Holmes soracağım. Sherlock Holmes bir tane işte dedektif, işte bilirsiniz. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin gerçek hayatta var mı? Hayır. Karakterin daha önce bir süper kahraman filminde oynamış mıydı? Hayır. Karakterin bir çizgi filmden mi? Hayır. Karakterin saçı var mı? Var. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Şimdi bu çizgi filmde oynamıştır. Herhalde. Karakterin kötü mü? Hayır. Karakterin bir sinema filminden mi? Evet. Karakterin büyücü mü? Hayır. Karakterin sıç sıkça sıkça şapka takar mı? Evet. Karakterin polis veya dedektif mi? Evet. Karakterin Sherlock Holmes dizilerinden birisinden oynadı mı? Evet. Nereden buldun lan? Evet. Evet arkadaşlar, şu anda neyi sorayım diye düşünüyorum. Akıllı çay bardağını soracağım. Evet. Bunu bilemez. Karakterin kızı mı? Hayır. Karakterin YouTube'dan mı? Herhalde videoları çekiliyor. Karakterin bir YouTuber mu? Hayır. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Hayır. Karakterin Türk mü? Çay bardağı Türk sayılır herhalde. Karakterin TikToker mu? Hayır. Karakterin otuz yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Karakterin bir cin mi? Hayır. Karakterin gerçek mi? Hayır. Karakterin çizgi filmden mi? Hayır. Karakterin bacakları var mı? Hayır. Karakterin iki kulağı var mı? Hayır. Karakterin iki gözü var mı? Evet. Karakterin bir çay mı? Evet. Karakterin renkli saçı mı? Hayır. Karakterin akılla koyabiliyorum. Evet. Lan nereden biliyorsun akıllı çay bardağının olduğunu? Evet. Arkadaşlar hemen yeni soracağımız karakteri düşünüyorum. Yeni soracağım karakter kendisini soracağım. Gayet mantıklı. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin TikTok çekiyor mu? Hayır. Karakterin Türk mü? Bilmiyorum. Karakterin bir cin mi? Bilmiyorum. Karakterin yirmi yaşından yirmi beş yaşından büyük mü? Evet. Karakterin bacakları var mı? Hayır. Bu arada ben ben miyim?
Karakterin bir oyun geliştiricisi mi? Hayır. Karakterin çete üyesi mi? Karakter, karakterin Covid on dokuz. Ne alaka oğlum? Karakterin hiç hastalık geçirdi mi? Hayır. Çünkü sen bir yapay zekasın. Karakterin bilmiyorum. Hayır dedim. Benim babam mı? Hayır. Ben kendini soruyorum. Hayır. Karakterin bir çizgi filmden mi? Hayır. Karakterin otuz yaşından küçük mü? Bilmiyorum. Karakterin kırk yaşından küçük mü? Bilmiyorum. Karakterin kırk yaşından mı? Bilmiyorum. Karakterin bin dokuz yüz seksen bilmiyorum. Karakterin balta kullanıyor mu? Ha. Karakterin Baku'dan mı? Karakterin ünlü bir oğlu var mı? Hayır. Karakterin bin dokuz yüz seksen yedi doğumlu mu? Bilmiyorum. Karakterin saçı rengarenk mi? Ar- Akinator. Bu arada ben bir şey söyleyeceğim. Ben bu arada Akinator'u sormadım. Bu kesin bizi dinliyor arkadaşlar. Ben aslında ulan madem aklımı okuyordun, neden Şimşek McQueen demedin lan? Söyle lan. Söyle. Şimşek McQueen demezse ben adam değilim lan. Karakterin parmakları var mı? Hayır. Karakterin kırmızı mı? Evet. Karakterin kötü biri mi? Hayır. Karakterin bir çay mı? Karakterin iki gözü var mı? Evet. Karakterin elleri var mı? Hayır. Karakter... Hayır. Karakterin uçabiliyor mu? Hayır. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin ağzı var mı? Evet. Karakterin bir oyundan mı? Herhalde. Ya bazı oyunlarda oynuyor. Yani bazı oyunlarda rol alıyor. Bir karakterin bir bitki mi? Hayır. Karakterin korku türünden mi? Hayır. Karakterin arabalarla bir bağlantısı var mı? Evet. Karakterlerin karakterin tekerleri var mı? Karakterin filmdeki ana karakter mi? Arkadaşlar bu bizi dinliyor. Ben bunu dava edeceğim. Akinator'u dava edeceğim. Dur bir dakika, dava edeceğim. Her şeye hayır desem ne olur? Mesela böyle hayır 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 hayır. Kim bocuk bu oğlum? Troll face. Anan mı? An tövbe tövbe. Listede yok. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Allah'a emanet olun diyorum. Bu uygulamayı indirmeyi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bence bizi dinliyor. Görüşürüz. Takipte kalmayı unutmayın.